Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Firuze Yorumcu ben. Kanalımıza hoş geldiniz. Bereketli haftalar diliyorum sizlere şimdiden. Yüce Rabbim hanenize, gönül hanenize de aydınlık ve ferahlık versin inşallah. Anneler Günümüzü kutluyorum. Tüm anne adaylarını da Anneler Günü'nü kutluyorum. Ölmüş annelerimize de Yüce Rabbimden rahmet diliyorum sevgili güzel gönül dostlarım. Sizlerin burada merak ettiği tüm sorulara yönelik niyet alaraktan fincanımı kapattım ve kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten. Size uyan mesajları alın, size uymayan mesajları lütfen evrene gönderin. Bakalım duru görü enerjim sizlere neler fısıldayacak sevgili güzel ruhtaşlarım. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izledikten sonra kanalımıza abone olmak, beğen butonuna lütfen basmayı unutmayın. Her şey dengedir biliyorsunuz. Evren de enerjiyle çalışır. Sizler ne verirseniz onu alırsınız. Saygı ve selamlarımı, kucak dolusu da sevgilerimi şimdiden size iletiyorum. Evet sevgili güzel gönül dostlarım, bakalım neler fısıldayacak. Evet. Üzerinde 3 tane nazar gözüküyor sevgili arkadaşım. 3 tane nazar gözüküyor. Bu esmer tenlerde geniş ağızlı, yani burada geniş ağızlı bir kişi, hafif sağ tarafta bir gamzesi olan bir kişinin nazarı geçmiş. Bu kişide bir G ve Ö harfi, özellikle adının içerisinde bir de Z harfi var. Bunun nazarı çok çabuk seni etkilediğini görüyorum. Evet, şu an baktığım zaman bulunduğunuz ortamın içerisinde bazı fikir çatışmaları, bazı sıkıntılar mevcut olduğunu görüyorum. Sanki karşındaki insanlar sana saygı duymuyor ve seninle zıtlaşmış olduğunu görüyorum. Bu ortam içerisinde zıt konuşan ve aranızda bir gerginliğe sebebiyet veren ayrıyeten de bu kişinin, tarif ettiğim surette bir bayanın etkisi de var. Ve bu kişinin etkisi, nazarın enerjisi sizin haneyi etkilediğini görüyorum. Ve aranızda bir gerginlik yaşanabilir. Bu aile büyüklerinizde ya da bulunduğunuz ortam içerisinde bu tarif ettiğim suretteki insanın nazarı sizin enerjinizi çekiyor. Aslında bu kişi ya aileniz, ya eşiniz ya da sizin sevdikleriniz, yani iletişimde kimle oluyorsanız biraz ego ve kasıntı bir kişi, popofu seven ve davranışlarıyla da sizi ve ortamı geren bir tip. Ve yanlışlarının aslında farkında ama hani derler ya, Kaf Dağı'nda burnu düşse yerden almaz bu kişi. Ve bu kişi hayatıyla ilgili bir sıkıntının içerisinde ve canı ne zaman sıkılsa, ne zaman sıkıntıya düşse ortam içerisinde de gerginlik yaratıyor. Yani burada günah keçisi sizi ilan ediyor resmen. Tüm hıncını, tüm sıkıntısını sizden çıkartıyor ve ne kadar alttan almış olsanız da, ne kadar iyimser ve naif davransanız da bu kişi sanki kulakları size kapalı ve tıkalı.
Bu evladınız olabilir, eşiniz olabilir, işvereniniz olabilir. Bakın kolektife niyet aldığım için aklımızdaki kişi dediğimizde sevgili olarak geçmeyebilir. Yani o an kafana neyi meşgul ediyorsa, kafan neye takılı kaldıysa, hangi konu içerisinde baş ağrısı ve stres ve gerilim yaşıyorsan ve uykusuz kalıyorsan, işin içinden çıkamıyorsan bunlarla ilgili lütfen baz alın. Ve burada düzeltilmesi gereken bazı şeyler var ve konular da var ve bu konular yanlış giden bir şeyler aslında. Sizin tarafınızdan değil, tamamen karşı taraftaki kişi ve o tarif ettiğim bayandan etkilendiği için burada zıtlık, burada gerilim enerjisi olduğunu görüyorum ama bu bayanın nazarı. Evet, yanlış giden bir şeyler var. Aslında işin içinden de çıkamıyorsun. Elin kolun bağlı kalmış ve bir şey bekliyorsun. Ve bu beklediğin bu 15 gün içerisinde ya da ayın 15'i ya da 15 rakamı senin kapı numaran ya da şanslı bir numaran da olabilir. Bilirsiniz rakamlar bir şifredir arkadaşlar. 15'i al ve kabul et. Bir şey bekliyorsun ve bununla ilgili o muradın, o hacetin, büyük niyetin, dileğin yerine gelecek olduğunu telveler bize söylüyor. Aslında ikiye ayrılmışsın. Hem gönül hanen hem dış hane. Yani o kadar çok ikiye ayrılıp ikilere bölünmüşsün ki nereden, nasıl başlayacağını bilemiyorsun. Çünkü zihninde sürekli çanlar çalıyor ve seni durduran bir enerji var. Bu da nazarın alameti sevgili arkadaşım. Evet, bu kişi düzeltmeler yapacak mı? Peki burada artık durum senin istediğin şekilde değişecek mi? Nefsi iradesiyle hareket ediyor ve nefis de bilirsiniz ki şeytandandır. Yani buradaki kişinin maneviyatı düşük ve nefis üzerinden hareket ettiği için aslında sizin ağzınız, kalbiniz dualı ve dualarınız da bu kişiye çok iyi geliyor ama bir haftadır ya da bir aydır bu kişi üzerine duanızı mı bıraktınız? Bu kişi bir gırdap, bir azap içerisinde. Yine sizin dualarınızla, yine sizin enerjinizle doğruyu görecek ama biraz sizde tahammülsüzlük var. Aslında yumruğu masaya vurmak, bazı insanlara haddini bildirmek istiyorsun. Çünkü çok sessiz kaldığın, çok yuttuğun ve artık o kadar çok toleranslar tanıdın ki bu kişi kimse, hanenizde olabilir, işhanenizde olabilir, dış hane olabilir ama artık bu toleransı da tanımayacak olduğunu da görüyorum. Peki değişim enerjisi olabilir mi? Evet. Bak şu görüyor musunuz? O kişi tombul suratlı bir erkek ama bu kişi bu beyazdan buğday tenli de olabilir. Başında bir E harfi, R harfi ve A harfi var. Adında ve soy isminde olabilir. Ama bu masaya bir defa yumruğu vuruyorsun ve Bu durum bulunduğun ortamında tamamen enerjisini değiştirecek. Çünkü sen sustuğun için, alttan aldığın için seni saf sanıyorlar ya da seni hani derler ya, bir tabir vardır, affedersiniz. Kimse salak değildir değil mi? Bazı şeylere göz yumuyorsak sevdiklerimizin, sevdiğimizin hatırı içindir. Ama sen artık hatır dinlemeyeceksin ki kendine gelmesi, bu kişi kendini sirkelemesi için bunu yapacak olduğunu hissediyorum sevgili arkadaşım. Evet. Ve farkına varıp aslında özür dilemeler ya da bir telafi, bir mahcubiyetlik bu kişi üzerinde olacak. Çocuklarla ilgili ya da çocuklarınızın iş hayatıyla ya da evliliğiyle ilgili sanki biraz sıkıntılar mı var? Bu sıkıntıyı bir araya toplamış ama bir bocalamaya girmişler ve sizin dediğiniz bir konuya gelecek olduğunu ayrıca hissediyorum ve burada çocuk değilse, bu bir kardeşse de yine diyorum burada Ş ve özellikle İ harfinde, T harfinde bir kişinin etkisi altında kalıyor. Ve buradaki durum onun tamamen işse ya da nasibi ise ya da kısmeti ise burada bir enerji var. Bu da nazarın enerjisi. Çünkü tam ortada kalmış. Bu kişi bir karar, bu kişi bir idrak, bir aydınlanma ve bir atılım yapacak ama her zaman neye niyet alsa, neyi çok istese bu kişinin önüne geliyor bir sıkıntı. Neden? Nazardan geliyor. Belki çocuğunuz iş görüşmesine gidiyor, işi olmuyor. Veyahut da bir gönül ilişkisi var, uzun zamandır emek veriyor, olmuyor. Kavga, gürültü, çatışma. Evli ise evliliğinde sıkıntılar veya da bir çocuk özlemi duyuyordur, olmuyordur nazardan. Hayır benim çocuğum yok. O zaman kardeşler arası böyle bir gerilim, böyle bir sıkıntı, bir çatışma yaşıyorsunuz. Sebebi nedir? Nazardan. Çünkü sesler bazen birbirini duymaz, anlamaz, idrak etmez. Neden? Nazar çok ağır basar ki bu kişinin de iliklerine kadar işlemiş. Adalelerde ve kemiklerde ve özellikle alnının tam ortasında göz kapaklarına değecek bir şekilde ağrı yaşıyor ve kızarma göz kapak, göz bebeklerde ve zonklamalar yaşıyor. Bunu 1-2 gündür çok daha yoğun yaşadığını da ayrıca hissediyorum sevgili arkadaşım. Bol bol okuyun çocuğunuzu. Şampuanlarınızı sirke koyun ki üzüm sirkesi sünnettir. Ve her gün okuyun. Okumaktan lütfen pes etmeyin. Ve şifa Allah'tandır. Bizler burada elçiyiz. Ne hissediyorsam sizlerle bunu olumlu ve olumsuz paylaşıyorum. Evet, şimdi <clears throat> kahveyi bir saat önce içtim. Telveler kurumuş ama şurada gördüğünüz gibi bir yüzük var. Bakın. Bir yüzüğünüz var. Yüzüğünüzün tam ortasında sıkıntı var. Aslında bu sıkıntıyı aştınız. Az kalmış. Burada 4 gün 4 hafta ayın 4'ü gibi bir teklif geliyor sevgili arkadaşım. Çünkü tek taş yüzüğünüz ışıldıyor ve tepesinde de bir çiçek. Ve böyle esmer tenlerde kirli sakallı bir erkek. Bu erkek sizi 2 defa kırmış ve 2 defa da hayal kırıklığına uğratmış bir kişi.
Ve bu durumun artık bulunduğu ortamın artık etkilerinden ve burada dolduruşlarından ve onların verdiği fazlasıyla üzerine sorumluluktan kurtulacak. Çünkü ailesi belki çok fazla sorumluluk verdi veya da bakması gereken bir ailesi veya da halletmesi gereken bir geçmişi mi vardı? O kadar çok sorumluluk almış ki iki ayrı yerden bu kişinin sorumluluğu var. Ama artık benim hayatım, benim hayallerim, benim isteklerim diyerekten bu kişinin tam önünde ve tepesinde de bir çiçek artık sevdiğin hanene geliyor. Gökyüzünde kıyılmış nikahın yeryüzüne düşmüş. Bu da senin kabul olmuş duan olabilir sevgili arkadaşım. Lütfen duandan vazgeçme. Sıkıntıda olan kişi zincirlerini kırarak geliyor. Bak, esmer tenlerde böyle toplu bir, belki sportif olabilir ama kalıp olarak tam kendini göstermemiş. Çünkü oturur bir vaziyette ve bir ortamda bu kararı alacak ve bir anda bir teklifle gelecek olduğunu görüyorum. Daha önce sen belki de buna benzer bir konuşmalar yaptın ama bu kişi idrak edememişti ama artık benim hayatım, benim sorumluluğum, benim geleceğim diyerekten bu kişi sana doğru geliyor. Veyahut da çok uzakta da olabilir çünkü bir yol da çıktı ayrıyeten. Burada Ü harfi de var. Evet. Çocuklarla ilgili bir sorun varsa, çocuklarınızın iş sorunu varsa burada bir 18 rakamı çıkmış. İş kapısı ve burada iş teklifi, iş görüşmeleri, müracaatlar biraz sıkıntılı olacak, biraz zorlu olacak ama inşallah bu görüşme onaylanacak olduğunu da ayrıca hissediyorum. Evet, cevap bekliyorsunuz. Beklediğiniz cevaplar, beklediğiniz haberler var ve bu haberler son dakika size ulaşıyor. Özellikle salı, çarşamba gibi bu haberi alabilirsiniz. Bir teklif geliyor. Bir de size fırsat sunulacak bu teklifle beraber. Ama bir kişinin fesatlığı var burada. Lütfen dikkat edin. Bu özellikle kalbinizin ısınmadığı, kalbinizin bir türlü ona karşı doğrulmadığını hissediyorsunuz. Belki arkadaşınız, belki dostunuz, belki aileniz, çevreniz, iş arkadaşınız bilemiyorum. Ama bunun bir yalanını ortaya çıkartacaksınız. Özellikle Ş harfinde ve özellikle H harfi ve M harfi yansımış bu kişide. Bu kişinin maskesi düşecek sevgili arkadaşım. Belki de kan bağınızdan, akrabanız olabilir ama bir ucu da paraya dayalı olduğunu da ayrıca görüyorum. Hanenin içerisine iki tane ay doğmuş ama bir ay yarım ama diğer ay tamamlanmak üzere. Ve burada hanenize güzel bir kısmet, güzel bir aydınlık, ferah, aslında ferahlı dönemler, ferahlı haberler, ferah böyle ruhunuzu aydınlatacak, şifalandırılacak, rahat bir nefes alacağınız bir ucu da paraya dayalı bir şeyler beklediğinizi görüyorum ve bunlarla ilgili ayları lütfen alın ve kabul edin. Çünkü yarım ay demek hanenize güzel kısmet, hanenize burada refah, bolluk ve bereket enerjisini müjdeler bize telveler. Evet.
İçin içini kemirdiği ve için içine sığmadığım bir konuyla ilgili. Burada özellikle yakın bir vade çıkmış. Rakamları veriyorum ama bakın zamansız zamanıdır videolar arkadaşlar. Ne zaman izlerseniz, mesela ben bu videoyu Mayıs'ta çekiyorum, 8 Mayıs. Ama siz ne zaman izlerseniz o 3 rakamını lütfen alın. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü ama 3 rakamı çıkmış. Belki de kapı numarandır. Belki de en şanslı numarandır. Al ve kabul et. Ve buradaki rakamları vermekte durumundayım. Hane olarak ve gönül hanesi olarak da çok rahatlayacak olduğunu görüyorum. Hiç ummadığım bir kişiden, bir erkekten bir maddi destek geliyor. Bu maddi destekle ilgili bir planını, böyle çok istediğin bir şeyi yerine getireceksin. Bu erkek ateş ve su grubuna mensup olabilir ayrıca. Arka arkaya sıralanmış hayallerim var ve bunların artık açılmasını istiyorsun ve yerine gelmesini istiyorsun. Emellerine yönelik ama burada çok güzel bir gelişme var. Bir fayda, bir yardım, bir destek görecek olduğunu görüyorum. Sağlık olarak baş dönmesi, mide ile ilgili, safra ile ilgili, alerjikle ilgili, üst solunum da olabilir bakın. Ama özellikle boyun kısmından sizi biraz enerjinizi düşürebilir. Lütfen bu konularla ilgili rahatsızlığınız varsa, hastalığınız var ise de lütfen burada tedbirinizi alın. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Burada gerçekten kendinizi bir enerji içerisine kitlemişsiniz. Korku, kaygı, gelecekle ilgili ve artık burada bir panik atak olabilir. Bir anda bir atak geçirebilirsin ve sonra kendi kendine üzülebilirsin. Çünkü sen çok hassas ve çok narin bir insansın. Herkese her zaman fedakarlık, herkese her zaman verimli olan, emek veren ve hiç elinde yok ise de sadece cebinden veren veya da cebinde yok ise de çok güzel dua eden bir insansın. Demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Ama sen hiçbir zaman emeklerinin, burada fedakarlıklarının karşılığını alamamış olmanın gözyaşları var. Ama iki tane sıkıntın var ve bu iki sıkıntıyı sen dualarınla aşacaksın. Emek verdiklerinden, iyilik ettiklerinden, nankörlük gördüğün bir kişi aracı, bir kapalı bir bayanı aracı kılaraktan bir özür diletecek. Şurada da B harfi yansımış. Bu kişide bir de D harfi var sevgili arkadaşım. Ama sağlık olarak lütfen ertelemeyin, kendinizi ihmal etmeyin ve su hiç içmediğinizi de hissediyorum. Kendinize yatırım yapın. Siz iyi olursanız çok daha verimli olabilirsiniz. Bu 1-2 gün içerisinde ufak bir aksilik, ufak bir yaralanma, bir tartışma, böyle canını sıkacak bir olay yaşayabilirsin ama fevri lütfen olma, fevri hareket etme, öfke kontrolü var olduğunda üzerinde görüyorum ve bu sıkıntı hemen çözülebilecek. İki kişi arasında kalabilirsin. İki kişi arasında kalıp biraz aklın, biraz ruhun, fikrin karışabilir. Belki de ekslerden bir dönüş.
Bir anda aklın zihnin karışacak olduğunu görüyorum. Ama fikirlerini lütfen bu dönem çevrene anlatma. Çünkü çevrene anlattığın iyi şeylerde nazara ve göze geliyorsun. Çok zorluk, çok yoksunluk içerisine düşebiliyorsun. Evet, burada canının sıkıldığı konularda telafiler geliyor. Barış enerjileri geliyor ve kalbini kıran bir kişi vicdan içerisine düşmüş. Aslında bu kişi seninle şu an iletişimde değil. I harfi ve K harfi ve bu kişide bir de S harfi var. Bu kişinin üzerinde ciddi bir sıkıntı varmış ama bu sıkıntı büyük ihtimal çevreden kaynaklı. Bu sizin uzun zamandır görüşmediğiniz bir kişi. Ve bu kişi şu an size karşı bir kıskançlık enerjisi. Çünkü niyetine baktığımda size karşı kıskançlık, size karşı bir merak enerjisi içerisinde. Aslında sizi limanı olarak görüyor ve güvenli ve burada gerçekten enerjisi çok yüksek, tutkulu bir kişi olarak görüyor ve bu kişi bunları, bazı şeyleri tamamen idrak etmeye başlamış. Ama şu an sanki sen ona biraz sırtını mı döndün? Yani geçmişte acı, geçmişin tecrübeleri, geçmişin sıkıntıları ama senin burada kendinle ilgili sorguladıkların da var. Aslında karşındaki kişi tilkilik, cambazlık çok yapmış. Parayla ilgili, burada maneviyatınla ilgili seni çok dara ve sıkıntıya düşürmüş. Hatta belki de borç da vermiştir. Ama dediğim gibi sistem resmen burada senin üzerinde işliyor ve bu kişi bir strateji yaparak bir adım atabilecek olduğunu hissediyorum. Çünkü bu kişiyle ya 9 gündür ya 9 haftadır ya da 9 aydır ya da ayın 9'undan beri bir dargınlığınız değil, resmen iletişiminiz kopmuş olduğunu söylüyor telveler. Ama sistem resmen senin tarafında ama onun tarafında da şeytanlık, blokaj, gözü doymayan, böyle sanki şükrü bilmeyen tilki enerjisinde bu kişi. Ama yine diyorum, onun çevresiyle ilgili yine dikkat edilmesi gereken iki kişi var. Bu kişi size bir eylem yapacak. Sense olgunluğunu koruyacak olduğunu görüyorum. Çünkü daha önce çok fevri, daha önce çok üzerine gidip çok direnmişsin. Ama artık zaman senin zamanın. Çünkü sistem, ilahi adalet dediğimiz bir sistem vardır değil mi arkadaşlar? Kul unutur ama Rabbim unutmaz. Aile ile ilgili çok güzel bir plan yapacaksınız. Keyifli vakitler geliyor. Hatta üçüncü kişiler de dahil olacak. Böyle çok da sevineceksiniz. Ama ailenizden ya da çocukluğunuzdan kalan bir travma var. Sanki bu travmalar sizi kısır döngüleştirmiş. Böyle bir mevzular, böyle bir aşamadığınız, ailecek bir araya gelemediğiniz, birbirinize sarılamadığınız, birbirinizden ayrı kaldığınız çok dönemler olmuş. Ama bu tatil size çok iyi gelecek. Bir anda karar verilecek olduğunu görüyorum. Bir işiniz var, sürüncemede kalmış ama bu konu her neyse 15 ya da saat 15 gibi çok güzel iki tane fırsat geliyor. Ve buradaki fırsatla beraber bu iş bir kar getirecek, kazanç getirecek ve inşallah bundan sonraki hayatınla ilgili çok hayırlı bir adım atacak olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım.
Biraz kararsızlıklarınız yine mevcut enerjide. Aslında çok çalışıyorsun, çok çaba veriyorsun ama paranın bereketi yok. Ve bir şeylerle ilgili atağa geçmek istiyorsun. Biraz çekimser, biraz korku enerjin olduğunu görüyorum. Ve bir yerde seni bekleyen nasibin ve kısmetin var. Bekar isen bu nasibin, kısmetin bir aracıyla beraber sana bir teklif sunulacak. Aslında biraz ikna olmakta zorlanacaksın çünkü güven sorunun var. Keskin ve net cevaplar verme lütfen. Denemekten hiçbir zamanda vazgeçme. Burada değer göreceğin ve sevgi ve muhabbetinle ilgili, kalbindeki kırıklıklarla ilgili bu kişi iyileştirecek olduğunu görüyorum. Aslında değişim ve dönüşüm sürecine lütfen hazır ol. Sesini duyuramadığın, sana sırtını dönen kişilere karşı bir gardını kuşanmışsın. Atınız da şahlanmış, bereketli olsun inşallah. Telvelerim ve duru görü enerjimin merak ettiğiniz sorulara yönelik tamamen duru görü enerjimle konuştum arkadaşlar. Bazen konuşturuyorum, susmuyorum. Konuşturan Rabbime de hamdü senalar olsun. Bu da tamamen bir enerji. Sizleri çok seviyorum. Sizlere hayırlı haftalar diliyorum. Haftanız bereketli, uğurlu ve şanslı olsun. İyi insanlar çıksın yollarınıza. Lütfen küçük büyük demeden fırsatları değerlendirin. Siz kendinize inanırsanız herkes size inanır. Kendinizi sevin, kendinizle barışın ve her zaman diyorum en dibi gördün ama şimdi çıkma zamanı. Kendinize inanırsanız her zaman diyorum her bir gecenin bir sabahı vardır. Hasbinallahu veli memlekil değil mi arkadaşlar? Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bu arada dişimi soranlar olmuş. Arkadaşlar inşallah cuma günü dikişler tekrardan alınacak. Burada Yüce Rabbimdendir her şey. Ondan gelen her şeye razıyız. Selametle en güzeline emanet olun.